Merhabalar değerli izleyicilerimiz, bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz ve İşi Bilen kısmında da bugün çok değerli bir konuğumuz bizlerle. Kendisi Ankara'dan geliyor efendim, neşeli ve bir o kadar da güzel bir enerjiye de hazır olun diyorum. Çünkü kendisi regresyon danışmanı. Bana hak vereceksiniz. Aysegul Sevil bugün bizlerle. Dilerseniz kendisine hoş geldiniz diyelim, sizleri takdim edelim. Bizler de tanıyalım elbette. Ve hoş bir sohbet de başlamış olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Ayşegül Hanım?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Genelde aslında nasılsınızı sormak, yani sorarım ama adettendir.
Adettendir. <chuckles> Evet.
İlk başta şöyle bir giriş olsun sonra gerisi gelir ama sizin o kadar güzel bir enerjiniz var ki.
Evet.
Çok gülersiniz maşallah demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bu işle meşgul olunca ister istemez mi oluyor yoksa aslında hayatta böyle olmak mı gerekir?
Evet. İster istemez <chuckles> biraz da insanın kararlı ve niyetli olması da çok önemli. Sadece ister istemez bu oluşan bir şey değil. Elbette pek çok, ııı, sorunlarımızın üstesinden geldikçe, alttaki kayıtları çözdükçe, özümüzde var olan kişiye ulaştığımızda o kendiliğinden de oluyor. Belki insanın yaşam enerjisiyle de ilgili bir şey. Eee, ama aslında hayatın içinde neşe var ve neşeyi kaybettiğimizde, o canlılığı kaybettiğimizde, eee, karşımıza da o içimizdeki, eee, işte, kaybettiğimiz neşe blokajlar olarak ortaya çıkıyor, zorluklar olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Hâlbuki neşenin olduğu yerde kolaylık vardır.
Wow. Peki siz hep böyle miydiniz?
<chuckles>
Neşeli, güler yüzlü?
Genelde neşeliydim ama içimde çok da çatışma vardı. Eee, çok gençlik yıllarımda diyeyim. Eee, ilk başlarda öyle değildim. İçimde kendimle savaş hâlindeydim sürekli. Her yaptığımı yargılayan bir iç ses vardı içimde sürekli. Hani o iç içsel kritik derler ya, "Of, orada da yanlış yaptım, bunu da şöyle" Belki bilemiyorum, orada olabilir ama, eee, elbette böyle değildim.
Benim gibi. Bu bizim burcumuzdan mı geliyor acaba? İkizler burcuyuz diye. İkimiz de ikizler burcuyuz.
Eee, çok çatışmaları ve karşıtlıkları bir arada yaşayan bir karakterim vardı ve çok yorulmuştum artık. Ne zaman ki artık o çatışmalar tabii dışarıda da hayatınıza yansıyor ve bunu öncelikle anlamıyorsunuz ama hep hayatı sorgulayan bir, eee, yapım vardı. Bunları ben neden yaşıyorum? Bunu böyle değil de farklı yaşamam da mümkün olur muydu gibi hep içimde o soruları sorarak yol aldım hayatın içerisinde. İlkokul yıllarımda bile böyle yaptığımı hatırlıyorum.
Oo, süper.
Zamanla ama bunun nasıl çalışabileceğimi anladım.
Üstesinden. Hı hı.
Regresyon çalışmaları sayesinde de önüm çok fazla açıldı ve kendi üzerime, eee, çalıştıkça, çalıştıkça tabii ki daha fazla neşeli, daha huzurlu anlarım çok oluyor. Ben de insanım, benim de zaman zaman hâlâ tabii ki beni üzen şeyler olabiliyor ama artık bir metodum var, metotlarım var. Nasıl çözmem gerektiğini, nasıl baş etmem gerektiğini biliyorum.
Dolayısıyla hayat o kadar zor değil eskisi kadar. Daha çok neşeli, daha çok, ııı, kolaylık, ııı, do- içeren bir hayat yaşamak hepimizin elinde.
Ayşegül Hanım dedi ki programın başında bir sohbet ettik.
<chuckles> Evet, aynen öyle.
Hayat aslında oyun dedi. Evet, bunun farkındayız belki. Biliyoruz ama bunu uygulayamıyoruz.
Doğru.
Siz bunu belki de regresyon çalışmasıyla üstesinden geldiniz. Nedir öyleyse regresyon çalışması?
Regresyon çalışması şu demek, aslında regresyon kelime anlamıyla geriye dönmek, kaynağına gitmek anlamına geliyor. Regresyon çalışması da, eee, içinde bulunduğumuz hayat koşullarında kişinin, eee, hayatını mutlu, huzurlu, kaliteli, eee, yaşamasına engel olan her ne kayıt varsa bunların kaynağı nereden başladığı, onları bulup oradan dönüştürmeye yönelik bir çalışma. Bizi mutlu, huzurlu yaşamamıza engel olan ne olabilir? Fobilerimiz olabilir, ilişkilerimizde problem olabilir, özgüven eksikliğimiz olabilir, anksiyete, panik atak, eee, sebebi açıklanamayan psikosomatik rahatsızlıklar olabilir. Hani hayatta da böyle bazı paternler olabilir. Hep mi bu benim başıma geliyor? Nereye gitsem, işinizi değiştirirsiniz, başka bir yere gidersiniz, gene benzer ilişkiler ve olaylar karşınıza çıkar. İşte burada artık tıkandığınız noktada ne oluyor, bunlar nereden kaynaklanıyor de, diye soru sormaya başladığınızda artık regresyon çalışmasına da hazır hâline gelmişsinizdir. Bunun kaynağına gidip kaynağından çözmeye dayalı bir, eee, çalışma.
Çalışma. Kendinizi bu uygulamayı yaptınız mı?
Çok <chuckles> defalarca ve hâlâ hani gerekirse yapmaya da devam ediyorum ama eskisi kadar uzun ve meşakkatli olmuyor benim için. Çünkü o içsel çatışmalar çok minimuma indi.
Değil mi?
Eee, ben bu yola ilk girdiğimde biraz organik ve tesadüfi oldu. Böyle isminin regresyon olduğunu da bilmiyordum ama bu metodu hayatımda çöküşler yaşadığım dönemde hem duygusal hem iş, eee, hem parasal açıdan çöküşler yaşadığım bir dönem vardı. Amerika'da yaşıyordum. Hiçbir şey yolunda gitmiyordu vesaire. O dönemde karşıma çıktı, eee, ve uyguladıkça hayatımda ertesi gün, birkaç gün sonra hafta içerisinde birçok şeyin değişmeye başladığını gördüm. Esas dikkatimi çeken tabii o oldu, hayatımdaki değişiklikler. Oraya gelene kadar, ımm, çocukluğumdan itibaren diyeyim, hep sorgulayıp önce felsefeyle çözmeye çalıştım. Ondan sonra insan psikolojisine çok meraklıydım. Onunla çözmeye çalıştım. Eee, ama bana en çok köklü ç- değişimi sağlayan, hayatımı da değiştirmeme yardımcı olan regresyon çalışması oldu ve, eee, kendim öncelikle faydasını gördükten sonra, eee, O arada gene acaba hayatımın amacı ne, benim bundan sonra ne yapmam gerekiyor sorgulamasına girdiğim bir dönemde de bunu artık yavaş yavaş profesyonel olarak öğrenip başkalarına da uygulamak yolunda bir dürtü hissettim ve bu yola girdim.
Regresyon oldu. Hı hı. Herkese uygulanabilir mi?
<chuckles> Herkese uygulanamıyor. Eee, öncelikle biz, eee, bu çalışmaya ilgi gösteren kişiyle bir ön görüşme yapıyoruz. Öncelikle telefonda biraz bilgi alıyorum ben şahsen. Herkes farklı yapıyor o ön görüşmeyi. Herhangi bir bazı sağlık sorunlarında, eee, çalışma yapamıyoruz. Bazı ilaç kullanımları regresyon çalışmasına engel olabiliyor. Bizim tabii haddimizi aşan durumlar da var. Eee, hiçbir şekilde bu zaten tıbbi veya psikolojik tedavinin yerine geçmiyor. Ancak yardımcı, eee, alternatif metot olarak kullanılabilecek bir şey. Eee, bazı durumlarda yapamıyoruz. Bazı ö-, ciddi rahatsızlıklar olduğunda, kalp, tansiyon gibi, epilepsi gibi, eee, veya bazı, eee, anti, antidepresan ilaçları ağır oranda alınıyorsa gibi bunları bir tarihçesine bakıyoruz kişinin, ondan sonra çalışmaya uygun olup olmadığına karar veriyoruz. Her şeye rağmen de çalışmaya geldiğinde herkes transa giremeyebiliyor. Çünkü biz trans altında, e, bu çalışmaları yapıyoruz. Trans dediğimiz şey de bilinçli zihnin hemen altı, biraz daha içe dönük, içimize konsantre olma hali. Buna engel olabilen durumlar olabiliyor kişide, e, korku olabiliyor çalışmaya ilişkin.
Hı hı.
E, aşırı zihinsel kişiler bazen transa girmekte zorlanıyor. E, bir de duygusal bedeniyle çok fazla temas halinde olmayan insanlar olabilir.
Hı.
Bunlar çalışmaya engel olabilecek, e, unsurlar olabilir.
Etken. Ama oluyor sonuçta yine de belli bir seanstan sonra o iletişimde olabiliyorlar.
Evet. Evet, evet. Şöyle, ilk seansı, e, yapamazsak zaten hani o kişi belki bir daha gelmemeyi tercih edebilir veyahut da işte ben genelde içe dönme egzersizleri biraz öneriyorum. E, meditasyona yönelmelerini, e, ve kendi duygularını anlamak üzere bazı egzersizler veriyorum. Zaman içerisinde bunu açmak mümkün ama bazıları için olmuyor. Genel olarak nüfusun çoğunluğu transa yatkındır. Bu her şeye rağmen azınlıkta bir kısım. Evet.
Peki genel olarak kaç seansta sorunlar çözülüyor?
<chuckles> Evet, böyle bir reçetemiz de maalesef yok. Ee, bazen bir kişide, e, konunun derinliği, o kişinin içinde ne kadar derine kaydolmuş, ne kadar uzun zamandır bununla meşgul, kişiden kişiye değişen, e, bir süreçtir bu. Bazen bir iki seansta çözümleme olabilirken çok istisna, genelde üç beş seans sürebiliyor. Ee, zamana ve kişiye, e, yayıyoruz.
Bağlı.
O kişiye bağlı.
Hı hı.
Kişiyi seans sonrasında takip ediyoruz. Hayatında neler değişmiş? Bi bir, eee, diyalog mutlaka oluyor seans sonrasında da. O kişinin gidişatına göre ikinci, üçüncü seansları da mutlaka programlıyoruz. iki üç seanstan sonra zaten bir değişiklik yavaş yavaş insanın hayatına girmesi beklenir.
Hı hı. Aslında bu yolculuk çok başka.
Evet. Evet.
İşin içine girdikten sonra belki siz ilk regresyon çalışmasını kendinize yatkın buldunuz. O yolculukta, e, ilk belki başladınız ya daha öncesinde farklı çalışmalar denediniz.
Evet. Evet.
Aslında hepsinin ana kaynağında Ayşegül Hanım, e, iyiye hani yolculuk, iyi olmanın peşinden koşmak, bunun için neler yapılması gerektiğini bilmek.
Evet. Evet. Doğru.
Kimi, e, belki uygulamalar işte A yolundan gidiyordur, kimisi B yolundan. Aslında sonuç, e, hep bir şekilde iyi olmanın başlangıcı değil mi?
Doğru. Çok doğru.
Hepsinin aslında varmış olduğu nokta bu. Ama birimize bu daha yatkın oluyor, onu benimsemiş oluyoruz.
Çok doğru. Aynen. Tek bir yol yok elbette insanın kendini çözmesi için, sorunlarını halletmesi için pek çok, ııı, metot var.
Elbette.
Eee, kişi kendisi için neyi uygun görüyorsa biraz sezgilerini dinlemeli, biraz araştırmalı. Eee, herkes için farklı yollar var. İlla bu yoldur demiyorum ama bu mükem benim için çok mükemmel bir çözüm oldu. Başkaları için de yardımcı olabileceğini ve olduğunu da biliyorum danışanlarımdan. Eee, ama tek yol yok dediğiniz gibi.
İşte bu yüzden sizin aslında bunun yanı sıra eminim ki diğer, e, konu başlıklarında da vardır.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, iletişiminiz, bilginiz, onları da aslında hala daha, e, araştırıp öğrenme yolculuğunuz devam ediyordur diye düşünüyorum.
Doğru. Doğru, aynen öyle. Çünkü ben hayatı bir öğrenme alanı olarak görüyorum, eee, ve herhâlde bu yaşadığım sürece, eee, böyle gidecek.
Hı hı.
Eee, ne kadar çok şey öğrenirsem ben de tabii kendimi daha fazla geliştirmiş oluyorum. O alet çantamda daha fazla, eee, ç aletler olabiliyor ve, eee, bu şekilde kendime sürekli eğitim alarak hatta İstanbul'a gelme sebeplerimden birisi de gene bir eğitime gireceğim, bir seminere gideceğim.
Evet.
Eee, her yıl yurt dışında regresyon konusunda kongrelerimiz, eee, buluşmalarımız oluyor uluslararası diğer terapistlerle beraber. Onlara katılıyorum. Yani kendimi geliştirmeye ve öğrenmeye devam ediyorum. Hayat, ııı, dediğim gibi öğrenme üzerine kurulu.
Kesinlikle. Peki regresyon çalışması öğrenmek isteyenler ya da bu anlamda ilgili olan kişilere söylemek istediğiniz nelerdir?
Evet. Evet.
Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Eğitim almak isteyen kişilere mi?
Evet.
Eğitim almak isteyen kişilerin öncelikle bu, ııı, çalışmayı kendilerinin almaları gerekiyor.
Hı hı.
Eee, gerçekten bunun kendileri için uygun olup olmadığını kendileri öncelikle deneyimlemeden, eee, pek müm direkt işe dalabileceklerinin mümkün olmadığını düşünüyorum. Zaten sistem de bunu gerektiriyor. Öncelikle birkaç seans kendileri alıp ondan sonra hâlâ istiyorlarsa bu yolda ilerlemeyi, eee, uygun ruhsal derinliktelerse vesaire kendi seçimleri tabii.
Hı hı.
Eee, tabii ki eğitime katılabilirler, eee, ve eğitime, eee, eğitim alacak kişilerin de, eee, seans i için kendilerine regresyon danışmanı arayan kişiler için de, eee, tavsiye edeceğim en önemli şey profesyonel olarak eğitim almış kişilerden, okullardan bunu, eee, araştırmaları.
Hı hı.
Çünkü maalesef piyasada, eee, yeterince derinlikte eğitim almamış, eee, bu konuya ge gereken eğitimi almadan, eee, birden, eee, işte bir iki seansta, eee, eğitmen olabilirsiniz vesaire. İşte bir günlük eğitimle regresyon terapisti yapıyoruz diye sertifika veren kurumlar olduğunu zaman zaman duyuruları bana da geliyor.
Hemen sertifika verilince. <chuckles>
Böyle bir şey mümkün değil. Uluslararası alanda, eee, eğitimleri ve terapistleri, eee, de, eee, onaylayan, tasdikleyen, sertifika veren resmi kurumlar var. Ben de resmi, eee, profesyonel bir eğitim aldım Türkiye'de Radiance Okul'dan.
Hı hı. Hı hı.
Buna, eee, özellikle böyle bir ciddi eğitimden geçmişler mi, ne kadar tecrübeleri var, buna bakmalarını şiddetle öneririm. Çünkü bu hani ciddiye alınması gereken bir konu. İnsan ruhuyla, eee, bir aradayız.
Tabii ki. Hı hı.
Eee, hafife alınacak bir şey değil. Çok yetkin kişiler tarafından alınması gerektiğinin kanaatindeyim. Eğitimlerinde, eee, seanslarında.
Hı hı. Ve şuna da katılıyorum ki aslında Ayşegül Hanım ne kadar eğitim alırsak alalım, sertifika olsun, uzun zaman geçsin.
Evet. Evet.
Bununla birlikte işin örtüşmesi çok önemli. Yani ben size ilk başta hani o, e, bu işle meşgulsünüz değil mi, böyle güler yüzsünüz dediğim nokta aslında bu işin, e, tabii ki de getirisi çok büyüktür. E, böyle olması gerektiğini de bilincindesinizdir ama o bir yapı mesele aslında.
Hı hı. Evet.
O yüzden siz onu belki sertifikayla, bilgilerinizle, eğitimlerinizle harmanlıyorsunuz.
Doğru.
E, bu sizde olan bir aslında hamur.
Evet.
O yüzden bu hamur olmadıktan sonra bence ne kadar onun yanı sıra eğitim gelirse gelsin, hani böyle çok düz söylendiği zaman çok bir şey anlam ifade etmeyecektir ama böyle ruhu inebilmek, hani o açıkçası o sözlerle karşı tarafı ikna edebilmek çok çok önemli.
Evet.
O yüzden başta olduktan sonra, e, gerisi geliyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Çok çok da teşekkür ediyorum sizlere.
Doğru. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Size sağlık ve başarı diliyorum.
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için de.
Çok çok teşekkür ediyorum. Biz çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
<unintelligible> Çok mersi.
Aydınlandık efendim, neşe kaynağımız da oldunuz.
Ne güzel, ne güzel.
Ne harikasınız.
Bundan daha iyi nasıl olur? Evet.
Bundan daha iyi nasıl olabilir diyoruz.
<chuckles>
Son sözü Ayşegül Hanım söyledi. Efendim, İşi Bilen kısmında çok değerli bir konuğumuz, regresyon danışmanımız Aysegul Sevil bugün bizlerleydi. Bir sonraki programımızda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.